Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, on yedi Mayıs'ta yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde kamuya araç alımının üç yıl süreyle yasaklanmasına karşın iki bin yirmi beş yılı bütçesine göre beş yüzü Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait olmak üzere iki bin iki yüz doksan sekiz araç alınacağını söyleyerek iktidarı eleştiride bulundu.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bundan tam altı ay önce kameraların karşısına geçti, tasarruf tedbirleri paketini açıkladı. Pakette yok yoktu. İlk maddelerden biri ise kamuya araç alımının üç yıl süreyle yasaklanmasıydı. Paket Cumhurbaşkanlığı genelgesi olarak resmi gazetede yayınlandı. Ama bırakın üç yılı, aradan altı ay geçmedi. iki bin yirmi beş yılı bütçesinden adeta filo çıktı. Emekliye zam deyince para yok diyen, tasarruf tedbirleri için memurun bindiği servisi bile kaldıran Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Bakan Şimşek kendi bakanlığına tam beş yüz araç alacak.
Kılıç, Bakan Şimşek'e soru yönelterek bugün beş yüz aracı neye göre alıyorsun dedi.
Sayın Mehmet Şimşek'e soruyorum buradan. Daha altı ay önce tasarruf diye memurun altındaki servisi çektin. Kamuda üç yıl araç alımını sen yasakladın. Bugün beş yüz aracı neye göre alıyorsun?